Kaptanım başlasın.
Yok estağfurullah başlamış.
<laughs> Eyvallah. Güzel maç oldu. Centilmenlik içerisinde geçti. Rakibi tebrik ediyorum. Oyuncularımı da tebrik ediyorum. Biz toplama bir takımla geldik ilk maçtı bugün. Tam sahaya yansıtamadık. İleride daha iyi olacağız. Rakip çok iyiydi. Ayaklarına sağlık. Futbol keyfi oldu. İzleyenler de güzel bir futbol akşamı yaşattılar. Hepsinin ayağına sağlık. Tebrik ediyorum.
Valla kaptanın dediklerine aynen ben de tek tek katılıyorum. Ek olarak özellikle hakemlerimize teşekkür ediyorum. Özel hazırlık maçı olmasına rağmen güzel maç yönettiler. Ciddiyet bir şekilde geçti. Bu pandemi döneminde, bu virüs döneminde yani bunları kendimize zevk alıp eğlence yapabiliyorsak mutlu oluyoruz. İnşallah bir an önce bu virüsün de bütün dünyadan kalkıp gitmesini, bütün insanların rahat etmesini diliyorum. Karşı rakibi tebrik ediyorum, kaptanımı tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Güzel centilmenlik içinde güzel maç oldu. Organizasyon güzel. İnşallah başlangıcı yaptık. Bundan sonrası da inşallah böyle sakatlıksız, kazasız, belasız geçer. Teşekkür ediyorum organizasyonu da düzenleyenlere. Teşekkür ederim, sağ olun.
Pasliga ailesine çok teşekkürler.
Pasliga ailesine teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.